Evet ustacığım, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Sahada olanlara Allah emeklerini zayi ettirmesin. Allah bereketli yerlerde ağırlasın. Güzel bir bölgedeyiz. Bölgenin izini sürdük. Değerli kardeşim, Hakan kardeşim. Hakan kardeşime yer sormuştu. Kendi sordukları yerde plaser yapıları takip ederekten muhtemel yerleri okumuştuk. Altına ulaştılar. Karadeniz'e yakın bir taraftayız. Yani bir adım daha atsak tam anlamıyla Karadeniz'e gireceğiz. Güzel yer. Şöyle bir etrafı şöyle bir dolaştır abi. Bir 360 derece bir gez. Ben kısa videolar çekmiştim ama görmüş olduğunuz üzere dere yatağındayız. Sol taraftaki görmüş olduğunuz yer tam anlamıyla eski plaser. Tam anlamıyla eski plaser. Bir önceki çekmiş olduğum videoda bunun ne olduğunu anlatmıştım. Şimdi bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz sahaya çıktığında tabii ki onların da yaptıklarına itibar ediyoruz. Onların da mutlaka saha tecrübeleri var. Elektrot kullanıyorlar. Kendi geliştirmiş oldukları çubukları artık ne şekilde kullanıyorlarsa o şekilde yapıyorlar. Altın birikim noktasına ulaşıyorlar. Benim de yani bugüne kadar ben bunu videolarda göstermedim. Benim de altın birikim noktasını tespitinde kullandığım cihazım arkadaşlar. Altını var, gümüşü var, bronzu var, kurşunu var ve serbest modu var. Serbest frekansı var. Serbest frekansta da ne aramak istiyorsan onu yüklüyorsun, devam ediyorsun. Şimdi bunu genellikle aleti görenler zaten bilenler biliyor. Bilenler biliyor. Bunu defineci kardeşlerimiz ağırlıkta kullanıyor. Ama benim işim define değil arkadaşlar. Ben bu aleti dere yataklarında altın birikim noktalarının tespitinde kullanıyoruz. Direkt şöyle yapalım. Açalım. Ekranı bir göster abicim. Okuyor mu ekranı? Evet, altın modundayız. Derenin her yerinde altın var. Derenin her yerinde altın var. Ancak makine bana diyor ki özellikle bir tarafa git diyor. Kafayı izliyorsanız özellikle bir tarafa git diyor. Konuyu fazla uzatmayacağım. Sadece ve sadece altın birikim noktasına nasıl ulaştığımı göstermek için ben bu videoyu çektim arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Kesti. Devam ediyoruz. Birikinti noktalarını çiziyorum şu anda. Ve kesti. Evet, tekrardan gösterelim şöyle bir. Altın modundayız arkadaşlar. Altın modundayız. Bundaki amaç gaye dediğim gibi altın birikim noktasını yakalamak. Elimizde makine yok. Elimizde hiç makine yok. Saha tecrübesi olaraktan görmüş olduğunuz her yer plaser yapı dedik. Plaser yapı dedik. İşi bilen kardeşlerimiz, ustalarımız, usta abilerimiz olayı zaten çözdü. İri taşların olduğu yerler arkadaşlar. Birikinti noktaları. Yani böyle bir cihaza sahip değilseniz, elektrotunuz yoksa veyahut da var ama kullanmayı bilmiyorsunuz. Mesela elektrot kulakları çınlasın. Bir kardeşimiz tavsiye etti. Onun tavsiyesi üzerine ben de İsmail kardeşime yaptırdım. Şu anda kameramanlık olaraktan İsmail kardeşim kamera arkasında yaptırdım ama elektrot bende çalışmadı. Çalışmadı. Pirinç çubuklar var. Farklı farklı yerlere götürdü. Ama ben yani o çubuk ve elektrot işini ben çözemedim. Ben çözemedim. Ama başka arkadaşlar da çok güzel çalışıyor. Tespit ediyor. Kimisi diyor ki kan uyuşmazlığı var diyor. Kimisi diyor ki sende işte frekansları yakalayamıyor vesaire vesaire.
Evet.
Onlar benim bildiğim işler değil arkadaşlar. Konunun özünde dere yatağında büyük taşların olduğu yerde, plaser yapıda büyük taşların olduğu yerde yığıntılar var. Altın yığıntısı. Hatta onu şöyle de yapalım. Bu derede gümüş de olduğunu biliyoruz. Ama burada gümüş var mı? Bir de ona bakalım. Hani makinamızı böyle övünçle şey yaptık ya. Övdük ya. Altın modunda. Gümüş, silver. Aynı noktadan ben tekrar bir başlayayım. Bakalım aynı noktaya gümüş verecek mi? Kafa sallamıyor. Kafa sallamıyor hiç. Şu anda elimin, yani bileğimin kaymasından gidiyor oraya. Düz tuttuğumda kafa sallamıyor hiç. Yine de bir yürüyelim. Ters istikamet atıyor.
Gümüş.
Gümüş.
Tekrar bir gösterelim. Göstermiş olduğum üzere arkadaşlar, yani makineyi diktiğimde alan taramanın diktiğimde hiç tepkime vermedi. Tekrardan ben bunu bir altına alayım. Ondan sonra çalışmaya başlayacağız. Altın modundayız. Aynı noktaya tekrar gidelim. Derede yoğun altın olduğundan dolayı şu anda tüm frekansları alıyor. Ağırlık olarak da. Az sonra yerine atacak beni. Yerine attı. Vurdu. Aynı noktadayız. Bir önceki çizimle görebilirsiniz bunları. Kesti. Çünkü plaser var. Yukarıya çıkmıyorum. İki adım sonra yine kesecek. Ve kesti. Noktadayız. Şimdi burada biz bugün buraya gelmemizdeki amaç gaye, makineyi kapattım. Buraya bugün gelmemizdeki amaç gaye. Evet, derede altın olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ancak yoğunluk, oran tespiti yapmak istiyoruz. Birikinti noktalarında işte örnekleme basıyorum. 3 saat çalışmada Highbanker sisteminde ne veriyor? Buna bakacağız. 3 saat çalışacağız veya 4 saat veya 5 saat. Onu da video sonunda ne kadar çalıştığımızı size ifade ederiz. Çıkan orana bakacağız. Ben yani bana ve İsmail'e bu nokta oldukça uzak bir noktadayız. Yani rahat 300 kilometre geldik. Çok rahat 300 kilometre geldik. 300 kilometrede geri dönüşümüz var. Sağ olsun, gel kardeşim yanıma. Sağ olsun Hakan kardeşimizle seviyoruz kendisini. Muhabbet besliyoruz.
Allah razı olsun.
Dedi, rica etti. Abi yığıntı evet var. Plaser yapıları var. Ancak toplanma merkezlerini bulmak istiyoruz. Hem evet bizim İnegöl'de daha öncesinde iki kez üst üste İnegöl'e sahamıza aldık kardeşlerimizi. Orada ders vermiştik ama şimdi kendi coğrafyaları farklı. Bizim coğrafya farklı. Biz ovadayız. Şu anda Karadeniz bölgesinde zirvedeyiz arkadaşlar. Tam anlamıyla zirvedeyiz. Bunlara da uzak. Yaşadıkları mekan olarak bunlara da uzak.
Amaç gaye ilgili coğrafyanın zorluklarındaki altının toplanma merkezini göstermektir. Hakan kardeşim gördüğün gibi büyük taşların olduğu yerlerde toplanma merkezleri oluyor.
Evet.
Bunu bilen ustalar zaten göz bakışıyla anlıyor.
Tabii. Tabii ki de.
Ancak ya yardım olaraktan da cihaz yardımıyla da bunu tespit ettik. Sahanız hayırlı olsun, bereket getirsin sizlere.
İnşallah, inşallah.
Allah emeğinizin karşılığını zayi etmesin.
İnşallah Bekir abi.
Arada bir İsmail kardeşimle biz de buraya çay çorba içmeye geliriz abicim.
Her zaman abi. Her zaman başımızdasın biliyorsunuz.
Allah'a emanetsiniz.
Saygılar, sevgiler.
Çalışmaları kısa kısa çekeceğiz. Size gün sonunda inşallah oranını da göstereceğiz. Allah'a emanetsiniz.
Evet. Allah'a emanet.